Hazırun, kıymetli İYİ Parti il yöneticilerimiz, sevgili basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Her türlü baskıya göğüs gerip, hamasete karşı tek yürek olan kıymetli cesurlar, kıymetli İYİ Partililer. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in liderliğinde ülkemizi içinde bulunduğu bu karanlık günlerden siyasi, hukuki, sosyokültürel ve ekonomik yozlaşmışlıktan kurtarmak ve bu ucube sistemi sonlandırmak için yola çıkmış bulunuyoruz. Bu uzun yol, bu yol çetin. Fakat biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi dinlenmemek üzere yola çıkanlardanız. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki başarılar her daim bir ekip işi olmuştur. Bu ekibin nüvesi olarak şahsım 12 Eylül 1980'de bir ihtilalin sabahında Aydın'ımızın Şirin ilçesi Nazilli'de dünyaya geldim. 1960'lı yılların başında Malatya'nın Darende ilçesinden Nazilli'ye göçen bir ailenin evladı olarak Nazilli'de yaşamaktayım. İlkokul, ortaokul, lise eğitimimi, doğduğum ve doyduğum şehir olan Nazilli'mizde tamamladım. Daha sonra 2000 yılında Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği bölümünü kazandım ve 4 yıl sonra bu fakülteden mezun oldum. Üniversite yıllarından sonra tekrar Nazilli'ye dönerek ticari hayatıma başladım. 2005 yılından bu yana ailemle beraber kurduğumuz işletmemizde ticari hayatıma devam etmekteyim. Üniversite yıllarında tanıştığımız kıymetli eşim nasip oldu. Üniversite bittikten sonra hemen evlendik. Şu an 4 çocuğumuz var. Hepsi okumakta. Eğitimleri Nazilli'de devam ettiriyorlar. Kökleri Malatya'da olan, gövdesi bu topraklara uzanan bir ailenin bu şehre gönülden bağlı bir dalıyım sadece. Bu bölgenin sorunlarına hakim, dağ köylerinden ova köylerine, kestane ağacındaki hastalıktan ovadaki yoncanın durumuna, şehrin ekosistemi içerisinde esnafından, işçisinden, öğrencisine kadar tüm kesimi tanıyan bir kardeşinizim. Daha önce siyasi hayatıma başladığım MHP'de kıymetli görevlerde bulundum. 2021 yılının Ağustos ayında İYİ Parti'ye katılım sağladım. İki dönemdir yönetim kurulu üyeliği görevinde bulunmaktayım. Siyasi İşler Başkanlığı yapıyorum. Göreve geldiğimden bu yana birçok görevimiz olduğu halde gençlerle beraber olmaya çalıştım hep ve bunu hep kıymetli görmüşümdür. Ben bu yolu gençler olmadan yürümem diyen genel başkanımız gibi gençlerle birlikte yol yürümeye devam edeceğim.
Kıymetli İYİ Partililer, sevgili yol ve dava arkadaşlarım, bu kutlu yolda çetin yolları aşmak için, katma değerlerini hak ettiği yere ulaştırmak için hamasetten, icazet siyasetinden insanlarımızı kurtarıp liyakatı ön plana çıkarmak için aklı selim, kalbi selim, zevki selim nesiller yetiştirmek için 28. dönem milletvekilliğine aday adaylığımı açıklıyorum. Kibirden, tepeden bakma siyasetten, insanları yok sayma hastalığından ve bu ucube sistemin sorunlarından kurtulmak için bu topraklarda doğmuş ve yetişmiş bir kardeşiniz olarak desteklerinizi bekliyorum.